Bugünkü konumuz katı oluşturma, Extruded Boss Base komutuyla. Şimdi burada görmüş olduğunuz örnekleri çizmeye başlayacağız. SolidWorks programımı açıyorum. Part dosyası açtım. Hangi düzlemde çizeceğimize resme bakarak karar vermemiz gerekiyor. Bir numaralı, numaralı resimle başlayalım. Evet. Şu şekil normalde bizim Avrupa kullandığımız Avrupa normuna göre ön görünüş burası, yan görünüş, sol yan görünüş burası ve burası üst görünüş. Fakat SolidWorks Amerikan normuna göre tasarlandığı için ön burası, pardon, ön burası, yan burası, üstte yine bu şekilde. Dolayısıyla bizim sketch açarken right plane'e sketch açmamız gerekiyor. Zaten onu şuradan da anlayabiliriz. Bakın. Front plane'e tıkladığımız zaman şu plan şurayla paralellik gösteriyor. Top plane şurayla paralellik gösteriyor. Right plane bakın aynen şu görünen kısımla paralellik gösteriyor. Dolayısıyla sketch'imizi buraya açacağız. Çünkü şu şekli çizeceğiz. Right plane'e sketch açtık. Açamadık. Sketch dedik. Evet. Çok kolay bir şekilde çizebiliriz. Şöyle yetmişe altmış, zaten taslak olduğu için ölçü çok önemli değil. Şöyle bir dikdörtgen çizdik. Şu köşeden tıkladım. Bir de böyle bir dikdörtgen çizdim. Trim Entities komutunu aldım. Power Trim seçiliyken mouse'umu basılı tuttum. Bakın şu anda bir çizgi çiziyor. Değdiği yeri siliyor. Okeyledim. Şimdi ölçülendiriyorum Smart Dimension'la. altmış, yetmiş, otuz, otuz beş. Evet, ölçülerimiz bu kadar. <clears throat> Şimdi katı oluşturma komutuna geçeceğiz. Sketch'in hemen sol tarafında Features seçeneğimiz, Features sekmemiz var. Buraya bastığımızda zaten birkaç tane aktif olan komut var. Extruded Boss Base ile başlayacağız. Extruded Boss Base Ekstrüzyonla katı oluşturma, yani çekerek katı oluşturma seçeneğimiz, komutumuz. Tıkladım. Bakın şekil hemen üç boyutlu haline aldı ve döndü. Derinlik, şurada görmüş olduğumuz derinlik elli milimetre. Burada da elliyi ister bu şekilde arttırabiliriz. Bu şekilde de yapabiliriz ama bunu tam tutturamayabiliriz. Şöyle bakın elli. İstersek buraya direkt elli yazıp Enter'a basabiliriz. Burada birkaç seçeneğimiz var. Direction kısmında bakın yönünü değiştirebiliyoruz. Draft kısmında ise şu şekilde birazcık abartarak yaparsak bakın. Draft verirsek kaç derece, belli bir derecede daralmasını sağlıyor. Draft bir de outward dediğimizde tam tersi genişlemesini sağlıyor. Şu anda draft'a gerek yok. Direction bir ile bunu yaptık. İstersek çift yönlü yapabiliriz. Direction ikiyi de aktif edersek eğer o zaman bu tarafa doğru da yapmış oluruz. Thin Feature, bu da parçamıza bir kalınlık vermemizi sağlayabilir. Ama bunları şu anda kullanmayacağımız için kaldırıyorum. Evet. Şu anda tekrardan yapalım. Extrude Boss Base dedik ve sadece yapmamız gereken şey burayı elli yazıp Enter'a basmak ve OK'lemek. Evet, şeklimiz bu kadar. Bunu katı bir olarak kaydettim ve kapattım. Şimdi iki numaralı resme gelelim. iki numaralı resmimizde yine yeni bir SolidWorks dosyası açıyorum. Yine right plane'e sketch açtım. Bakın şöyle bir dikdörtgen var. Yine dikdörtgen komutunu aldım. Gayet basit. yetmişe altmışmış. Şöyle yaklaşık olarak. Daha sonra şöyle bir tane dikdörtgen varmış içinde. Ve bir tane de böyle dikdörtgen varmış. Trim Entities komutumu aldım. Yine Power Trim'le bakın şöyle basılı tuttum. Geliyorum.
Evet, şimdi ölçülendirme işlemimiz var. Ölçülendirmeden önce C T R L basılıyken şu ikisini seçtim. Eşit, equal seçtim. Altta C T R L basılıyken bu ikisini seçtim. Equal'e bastım. Yani şunları birbirine eşitledim bakın. Şimdi ölçülendirme komutu Smart Dimension'a giriyorum. Burası yetmiş, altmış, şu ara yirmi, burası kırk, burası on beş, burası da on beş. Evet. Şimdi yine Features, Extruded Boss Base komutuna tıklıyorum. Ve derinlik olarak yine elli milimetre yaptım. OK dedim. Bu da tamamdır. Bunu da yine kaydet diyorum. Katı iki olarak kaydettim. Kapattım. Evet, üç numaralı parçamızı çizmek için yine part dosyası açıyorum. Yine right plane sketch açtım. Gayet basit. Bir tane dikdörtgen, içine bir dikdörtgen daha. Şöyle altmış, böyle yetmiş. Buradan burası yirmi dört, buradan burası on beş. Burada ölçüde verilmemiş ama yirmi, burası yirmi dört ise burasını da yirmi dört olarak düşünülmüş ki ölçü verilmemiş. O yüzden bizim vermemiz gerekiyor. yirmi dört. Burası da on beş. Evet, şeklimiz bu. Şimdi Features, Extrude Boss Base diyoruz. Yine elli.
Ve OK dedik. Evet, şeklimiz bu şekilde. Resimdekinden biraz farklı duruyor ama yani ölçülerine göre baktığımızda şeklimiz bu. Bunu da kay, kaydet diyoruz. Biz kaydetmedik tabi. Katı üç olarak kaydedecektik. Çok sıkıntı değil. Şimdi gelelim dört numaralı resmimize. Yeni part dosyası oluşturdum. Bu diğerlerinden birazcık daha kapsamlı. Right plane'e sketch açtım. Bir tane daire çiziyorum bu sefer bakın. Merkezden. Buna dikkat edelim. Şöyle. İçine de bu daire değil de şu merkezli daireden çizelim. Bakın ikinci seçenek, tıkladık. Bir tane daire çizdik. Evet, şuna bir ölçü verelim. Devamında diğer tarafı çizeriz. elli, yirmi. Tabi kare olduğu için başında kare işareti var bakın. Kare yirmi demiş. Biz de o zaman şöyle yapacağız. Bu, bu, bu ve bu. C T R L basılıyken seçtim bunları. Equal diyeceğiz. Equal deyince eşit oldu. Şimdi şurada şöyle bir çıkıntı var. Ve bu da yine yirmi. Yani aynı karenin bu tarafta devamı. Line komutuyla şöyle hizalayabiliriz. İstersek hizalamasak bile bakın şöyle yapalım. Hizalamadan şuraya tıkladım. Şurada düz olmasına dikkat edin. Sarı çizgi çıksın. Böyle bir taslak çizdik. Şimdi bu çizgiyle bu çizgiyi, bununla da bunu hizalamamız lazım. Onun için C T R L'ye basılıyken şu ikisini seçtim. Collinear, yani aynı hat üzerinde, aynı line üzerinde komutunu seçtik. Bakın hizaladım. Buna da aynı şekilde collinear seçtik. Şimdi devam ediyoruz. Smart Dimension ile buradan şu merkez bakın kaçmış? kırk.
Trim Entities ile şurayı Power Trim'imizle kestik. Hepsi tamam. Bir şurada R beşimiz kaldı. Onu istersek burada da yapabiliriz. Burada yapmayı göstereyim. İkisini de göstereyim. Sketch üzerindeyken R beş e, fillet komutunu aldım. Bir altında da chamfer vardır. Karıştırmayalım. Fillet radius verme, chamfer pah kırma komutu. Fillet komutunu aldım ve buraya beş yazdım ve şu köşeye evet dedim. Bir de buraya evet dedim. OK dedim. Bakın şu şekilde yaptık. Daha sonra bunu Extrude Boss Base yaptığımız zaman yine aynı şekilde işlem olacaktır. Bu şekilde yapabiliriz ya da bunu geri al alayım. Evet. Evet. Bu haliyle Features Extrude Boss Base yaparsak eğer otuz milimetre. Okey. Evet, bakın şöyle bir şey oldu. Burası köşeli oldu. Bunun için de e, döndürme işlemi mouse'umuzun tekerine basılı tutarak mouse oynattığımızda bu şekilde döndürebiliyoruz. Az önce bakın işte sadece birkaç tane komut aktifken şimdi yukarıdaki hemen hemen hepsi aktif hale geldi. Burada şu köşe yuvarlatmayı üç boyutlu da yapabiliriz. E, isteseydik sketch üzerinde de yapardık. Şurada da bakın fillet var. Fillet ve chamfer. Oradaki sketch fillet, sketch chamfer'dı. Buradaki normal fillet ve normal chamfer komutu. Fillet komutuna bastım. Burada birkaç tane seçenekler var. Onları daha sonra lazım oldukça öğreneceğiz. Şurada tek yapmamız gereken on yazan yere beş yazmamız ve şu köşeye tıklamak. Bir de bu köşeye tıkladık. Normalde şöyle full preview seçiliyse eğer yapmadan önce gösterir. OK dedik. Bakın bu işlemi yaptık. Mouse'umuzun pardon e, klavyede space tuşuna basarsak şu şekilde görünüşleri seçebiliriz. Ya da buradan şöyle ön görünüş, üst, sol yan, sağ yan, arka görünüş, alt görünüş ve izometrik. İzometriyi seçtim. Evet, bu şekilde bunu da kaydettik. Katı dört olarak.